Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım gününüz çok güzel geçmiştir ve bu haftanın son iş günü verimli olmuştur. Umarım sizin için. Şimdi önümüzde hafta sonu var. Bu videoda hafta sonunu konuşacağız. Ve ben baştan söylemeliyim ki bu hafta sonu gerçekten zorlayıcı enerjilerle dolu olacak dostlar. Öncelikle tabii ki yarın yeni aya uyanacağız. Yay burcunda 28 derecede bir yeni ay meydana geliyor. Oldukça zorlayıcı bir yeni ay, Neptün kareli bir yeni ay, hatta Satürn'ün karesi de o enerjide bu yeni aya yine yayılmış durumda. Venüs-Satürn karesi çok baskın olacak bu yeni ay sırasında. Aslında şöyle, yeni ay ile ilgili tabii ki ayrı bir video hazırlamak istedim sizin için. Genellikle biliyorsunuz yeni aylar, dolunaylar için YouTube kanalımda ayrıca böyle çok detaylı videolar hazırlıyorum sizin için ama ne yazık ki bu seferlik vakit bulamadım. Kesinlikle bir fırsat oluşmadı. Ancak umuyorum ki pazar günü böyle bir fırsat yakalayabilirim. Dolayısıyla bir gün gecikmeli de olsa yeni ay videosu gelecektir diye umuyorum. İnşallah yine son dakika bir engel çıkmaz diyelim. Bunun için neler mümkün diyelim, evrene gönderelim. Dolayısıyla bir gün gecikmeyle de olsa yeni ay videosu umarım size iletebilirim sevgili dostlar. Peki şimdi bu videoda şöyle hafta sonuna genel bir bakış atalım. Yeni ayın zaten majör enerjilerden 3 tanesi var konuşmamız gereken. Bu 3 enerji hafta sonu kendini çok gösterecek. O yüzden hadi hiç vakit kaybetmeden konumuza geçelim. Bir tık daha uzun olabilir bu sefer bu video. Baştan söylemiş olayım. Ve her zaman olduğu gibi asıl astrolojiye geçmeden önce şöyle küçücük de olsa numerolojiye bir göz atalım istiyorum. 20 Aralık'ı ve 21 Aralık'ı konuştuğumuz için. Şimdi cumartesi günü 20 12 2025 tarihi karşımıza 5 sayısını çıkartırken pazar günü ise karşımıza 6 sayısının frekansı karşımıza çıkacak. Dolayısıyla burada biraz daha farklı dinamikler olacak. Şöyle ki cumartesi günü daha ziyade sosyalleşmeyle alakalı bir tema çalışacak. Biraz böyle özgürleşme isteğimiz olabilir, doğabilir böyle bir şey. Adalet arayışı gibi böyle hak, hukuk, adalet konuların çok devrede olacağı bir güne benziyor. Ama onun dışında bol bol sosyalleşeceğimiz mesajlaşma, görüşmeler, konuşmalar, haberleşme, çok hızlı haber akışı gibi durumları bekleyebiliriz bu cumartesi günü. Pazar günü ise çok farklı dinamikler işin içine giriyor. Burada iki ana tema. Birincisi ailevi konular, aile büyükleri, çocuklar, yaşadığımız ev, yuvayla alakalı bir takım konular, meseleler, bunlarla ilgileniyor olacağız. Diğer konu ise ikili ilişkiler. Bakın burada da çok önemli kararlar verme aşaması aslında yaşayabiliriz. İki konu arasında bir seçim yapmak durumu söz konusu olabilir. Önemli kararlar vermek için aslında böyle bir kafamızı böyle bir şey yapacağız, hani düşüneceğiz, işte şöyle mi daha iyi olur yapsam ya da böyle mi daha doğru bir seçim hangisi olur vesaire gibi biraz böyle düşüncelerle dolu bir gün olabilir pazar günü, bilginiz olsun. Peki astroloji kısmına gelecek olursak, şimdi bu hafta sonunun en önemli enerjisi yeni ay, ama yeni ay içerisinde 3 majör enerji var. Bunlardan bir tanesi yeni ayın kendisi Güneş'le beraber özellikle orada Neptün'e kare yapıyor. Şimdi Güneş-Neptün karesini konuşmamız lazım. Bu bir. İkincisi Venüs-Satürn karesi, çok önemli bir enerji. Bu ikinci konu ve üçüncü konu iletişimle alakalı, Merkür'le alakalı. Merkür ay düğümlerine kare yaptığı için T kare dediğim zorlayıcı bir enerjiden bahsedebiliriz burada. Peki bu üç majör enerji bize neler anlatıyor? Tabii yeni ayla başlayalım. Orada o Neptün karesiyle birlikte neyi anlatıyor aslında? Güneş Neptün karesi bize aldanma, aldatılma, dolandırıcılık, hırsızlıklar, illüzyonlar aslında bunları anlatıyor. Dolayısıyla zaten bu hafta sonu böyle bir önemli karar vermek için gerçekten çok yanlış bir zaman. Normalde yeni aylar yeni başlangıçlarla ilgilidir sevgili dostlar. Hakikaten bu yeni ayla birlikte böyle bir hayatımızda artık böyle temiz bir sayfa açmak istediğimiz bir konu, buralara yöneleceğiz. Eskide bırakmak istediğimiz konuları şöyle bir eleme yapmaya başlayacağız. Yeniliklere doğru aslında adımlar atmaya başlayacağız bu yeni ayla birlikte. Ancak bu daha ziyade önümüzdeki hafta olacak dostlar. Bu hafta sonu oldukça bocalayabiliriz bu konuda. Çünkü bir hayal olacak aslında kafamızda ve ya da önümüzde baktığımız yerde. Şimdi baktığımız yerden gördüğümüz tablo aslında bir illüzyondan ibaret olduğunu çok sonradan fark edebiliriz. Çok gerçekçi bir manzara bizi karşılıyor olabilir özellikle bu hafta sonu. Buna çok inanıp bir takım önemli kararlar alırsak, önemli adımlar atarsak burada hata yapma ihtimalimiz çok yüksek görünüyor sevgili dostlar. Çünkü o böyle birkaç gün sonra artık gerçekten bu manzaranın aslında bir illüzyon olduğunu fark etmeye başlayacağız yavaş yavaş. Çünkü ortadan kalkacak o sis perdesi ve daha gerçekçi manzarayla karşı karşıya gelince işte bazı pişmanlıklar, bazı üzüntüler yaşamamız mümkün, bilginiz olsun. Bu süreçte hem bedensel sağlığımız aslında çok etkilenebilir. Burada bağışıklık sistemimizin düşmesi, düşük olması, zayıf olması söz konusu. Aynı zamanda ruhsal durumumuzda benzer bir şekilde bir depresyon, belki de bir üzüntü mesela Ya da anksiyete krizleri gibi durumlarda söz konusu olabilir. Böyle intiharlara kadar götürecek bir enerjiden bahsediyorum. Hiç böyle yabana atılacak bir enerji değil. Gerçekten büyük majör etkiden bahsediyorum. O yüzden çok çok dikkatli olmamız gerekiyor. Hele ki hani etrafımızda böyle bir şey görürsek eğer, sevdiklerimizde vesaire, çok dikkat edelim. Şu anda gökyüzü birazcık bu konuda uyarıyor açıkçası. Şimdi bunun dışında tabii Neptün'den bahsettiğimiz için alkol, işte yasaklı maddeler, bağımlılık yapan bir takım maddelerle ilgili gümbür gümbür gündem var zaten biliyorsunuz ülkemizde. İşte bu gündem daha da ilerleyecek, daha çok. Şimdi birazdan Merkür'ün o T karesini de anlatacağım. Gelen haberlerle birlikte böyle şok olacağımız inanılmaz skandal niteliğinde haberler gelmeye devam edecek ne yazık ki. Böyle bir dönemden geçiyoruz sevgili dostlar. Peki Güneş Neptün karesinden başka şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi tabii bir taraftan o bağımlılık yapan maddelere, alkole vesaire dikkat etmek lazım. Mesela bu dönemde zehirlenme vakaları da artabilir. Özellikle işte kaçak alkol vesaire ya da bozuk gıdalar, hani illa alkol gibi düşünmeyelim. Gıda, sıvı belki de biraz daha titizlenelim bu konuda. Çünkü bu tarz zehirlenme vakaları da çoğalabilir bu süreçte sevgili dostlar. Peki gökyüzünde başka neler var? Şimdi diğer iki majör etkisini de anlatmam lazım size. Bu videoyu çok aşırı uzatmamaya çalışacağım. Şimdi Venüs-Satürn karesi ilişkilerle çok alakalı. İkili ilişkilerde büyük zorlanmalar, büyük sorumluluklar söz konusu. Ha buraya tabii ki biz yine pozitif taraftan da bakabiliriz. Şimdi ikili ilişkide sorumluluk almak illa bu olumsuz bir şey değil aslında. Sağlıklı dinamiklere sahip bir ilişkide zaten hani partnerler birbirine karşı bir takım sorumluluklar alırlar. Aslında olması gereken şey bu. Dolayısıyla sizin ilişkinizde böyle bir durum söz konusuysa aslında Venüs-Satürn karesinden korkmanıza gerek yok. Hatta tam tersi, yani böyle sağlam temeli olan bir ilişkiye sahipseniz eğer, belki de sizin için böyle bir gökyüzü ayrıca böyle bir sonraki aşamayı da anlatıyor olabilir. Bir sonraki işte adımı da anlatıyor olabilir. Belki böyle ilişkinizin adını koymak isteyebilirsiniz bu gökyüzüyle beraber. Ama genel anlamda sonuçta Venüs-Satürn karesi gerçekten zorlayıcı enerjiyi anlattığı için hakikaten kolay bir enerji değil. İkili ilişkilerde özellikle Sevgi, nasıl diyeyim, sevgiyi dile getirmek için, sevgiyi göstermek için o Satürn karesiyle birlikte o çok mümkün olamayacak gibi görünüyor. Bazı kısıtlanmalar, engeller söz konusu olabilir. Burada tabii Satürn'den gelen o kare enerjisiyle birlikte zorlanma şöyle, ekstra bir sorumluluk üzerimize yüklenebilir. Mecbur kalabiliriz bir şeylere. Sıkıntılı olan kısım burası. Bir mecburiyet enerjisi çalışıyor burada. O yüzden ikili ilişkilere dikkat edilmeli. Venüs tabii güzellik, estetik bakımlar vesaire, keyif vesaire gibi konularla da alakalı olduğu için şimdi Satürn karesiyle birlikte açıkçası çok böyle keyifli zamanları bize anlatmıyor. Güzellik, estetik konularında da hani yapacağınız işlemlerden de çok memnun kalamayabilirsiniz. Yani beklediğiniz etki alamayabilirsiniz açıkçası. Çok memnun kalamayabilirsiniz. Çünkü öz değer duygusuyla alakalı olduğu için Venüs ve Satürn karesiyle birlikte değersizlik duygusunu ön plana çıkartıyor böyle bir gökyüzü. Bu nedenle yine hani bu tarz işlemler için ben yine birazcık beklemenizi tavsiye ederim. Şu anda çünkü zorlayıcı etkiler söz konusu. Hatta önümüzdeki hafta da çok uygun bir zaman değil bunun için. Çünkü Satürn karesinden sonra Venüs ilerleyecek ve bu sefer Neptün karesine doğru gidecek. Burada da yine bu tarz konularda bir böyle bir pişmanlık enerjisi çalışacağı için, hayal kırıklığı enerjisi çalışacağı için önümüzdeki hafta da çok uygun bir hafta değil bu tarz konular için sevgili dostlar. Şimdi Venüs'ün tabii bir diğer konusu para, maddi değerler. Dolayısıyla burada işte yatırımlar yapmak için ya da böyle parasal konularda bir gündeminiz varsa önemli bir karar almak için vesaire çok da uygun bir zaman dilimi değil. Bunu da söylemek istiyorum. Finansal piyasalarda hatta Venüs genelde Satürn'den zorlayıcı açılar aldığında işte Venüs'ün temsil ettiği konular işte şeydir, hani değerli madenler, mücevherler, işte döviz vesaire gibi konuları anlattığı için Venüs buralarda özellikle düşme görebiliyoruz bazen. Çünkü Satürn o Venüs'ün o değerini kısıtlamaya yönelik çalıştığı için bunları görebiliriz belki de. Bu böyle kısa vadeli bir fırsat yaratabilir mi? Belki de, ama yine de bakın uzun vadeli yatırımlar açısından bunu düşünecek olursak yine burada güzel fırsat yakalamak, o talih kuşunu şöyle kuyruğundan <laughs> ucundan tutmak gerçekten biraz zor olabilir sevgili dostlar. Ve Merkür'e gelelim. Merkür ay düğümleriyle T kareyi oluşturuyor. Merkür biliyorsunuz düşüncelerimiz, iletişim kurma şeklimiz, karar verme mekanizmamız, iletişimle alakalı çeşitli sıkıntılar demektir bu. Kadersel anlamda özellikle orada alacağımız kararlarda büyük hatalar yapmaktır. Bu anlama geliyor. Dolayısıyla Hangi sözler veriyoruz, neye göre bu sözleri veriyoruz, buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bununla birlikte tabii evrak işi, işte resmi evraklar, imzalar, anlaşmalar, sözleşmeler, başvurular, böyle kağıtla alakalı işleriniz varsa eğer yine bu hafta sonu mesela çok uygun bir zaman dilimi değil, onu da söylemek istiyorum. Özellikle de tabii ki iletişim dilimize çok dikkat etmemiz lazım. Bu süreçte dilimizin kurbanı olabiliriz çünkü. O yüzden çok dikkat etmemiz lazım. Evet, bunu söyleyebilirim. Hadi daha fazla uzatmayayım ben bu videoyu. Şöyle küçük minik ayın konumuna göre de birkaç detay vermek istiyorum. Şimdi cumartesi günü Ay Oğlak Burcu'na geçiyor. Hafta sonu zaten Ay Oğlak Burcu'nda olacak. Yeni aydan hemen sonra Oğlak Burcu'na geçeceği için Ay hafta sonu birazcık o ayın konumuyla da alakalı yine Oğlak enerjisi biraz ağır bir enerjidir. Ay Oğlak'ta pek rahat etmez. Zarar ettiği pozisyondadır. Dolayısıyla yine hani bu hafta sonu böyle çok huzurlu, çok duygusal anlamda rahat ettiğimiz bir yerde olmadığı için ay biz de haliyle böyle çok da hissetmeyeceğiz. Ama nasıl kullanabiliriz biz aydan gelen bu enerjiyi? Oğlak demek çalışmak demek aslında. Emek vermek, planlama yapmak, hesaplamalar yapmak, düzenli, disiplinli çalışmak demektir sevgili dostlar. Dolayısıyla birazcık bu hafta sonunu hani dinlenmekten ziyade biraz böyle çalışmaya yönelik, biraz daha bir şeyleri düzenlemek, bir şeyleri bir planlama yapmak vesaire. Hani buralara daha çok yönelirsek aslında bu hafta sonu belki biraz en azından biraz daha böyle verimli hale getirme şansımız olabilir. Ama cumartesi özellikle öğlen saatleri ekstra dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü orada ay Mars'la kavuşuyor olacağı için epey gergin saatler gibi görünüyor. Böyle çok bir anda böyle öfke patlamaları, gerginlikler vesaire şeklinde çalışan bir enerji olduğu için biz de haliyle etkilenebiliriz. Biraz buraya dikkat edersek iyi olur dostlar. Pazar günü ise ayın hareketlerine baktığımda sabah saatleri bize böyle küçük fırsatlar yaratabilir. Oraları güzel kullanabiliriz. Sabah saatlerde ay ay düğümleriyle olumlu açıda olacağı için orada işte yapmamız gereken işleri biraz daha kolay yapabilme ihtimalimiz olabilir. Çok büyük böyle engellerle karşılaşmadan en azından bir takım işlerimizi halletme şansımızı bulabiliriz sevgili dostlar. Fakat günün ikinci yarısında özellikle akşam saatlerde, gece saatlerde bu sefer Ay Jüpiter ve Şiron arasında bir T kare oluşacak ki burası Hem bedensel sağlığımız açısından çok büyük bir hassasiyet oluşturuyor. Hastalıklar işte vesaire, burada böyle bir enerji var. Hem de ruhsal anlamda, duygusal anlamda biraz zorlayıcı enerjileri anlattığı için duygusal olarak da böyle bir takım krizleri yaşayabiliriz. Ona da dikkat etmemiz lazım. Özellikle Jüpiter orada yengeçte olduğu için biraz ailevi konular burayı tetikleyebilir. Hatta günün enerjisinde de ailevi konular vardı numerolojide. Dolayısıyla özellikle ailevi konular, işte ev, yuva ile ilgili konularda burada birazcık daha hoşgörülü olmamız aslında iyi olur. Çünkü akşam saatleri birazcık orada krizli enerjiyi anlatıyor sevgili dostlar. Evet, 20-21 Aralık'ı konuştuk. Cumartesi ve pazarı. Bu hafta sonu gerçekten kolay bir hafta sonu gözükmüyor. Ne yazık ki sevgili dostlar. Ama yine de umarım bu hafta sonunuz güzel geçer, yumuşak geçer, hafif geçer. Güzel bir hafta sonu olsun hepimiz için. Ve eğer siz de diyorsanız ki ben zaten bu hafta sonunun en iyi, en yüce olasılığını yaşamayı seçiyorum. O zaman biliyorsunuz sevgili dostlarım, Theta Healing yöntemiyle his yüklemeleri paylaşıyorum sizinle. Bu hafta sonuna özel his yüklemesini de hemen bugünlük videodan sonra paylaşıyor olacağım. Nerede? Instagram hesabımda. Dolayısıyla sizi Instagram hesabımda bekliyorum. Bugünlük videodan hemen sonra ayrıca paylaşacağım postun altında yorumlarda evet yazmayı unutmayın. Böylece bu hafta sonuna özel his size de yüklenmiş olacaktır. Kendinize çok iyi bakın ve yarın akşam değil artık pazar akşamı yeniden görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın.